Şimdi ise oluşturduğunuz tablolarda veya verileri bir başka tablodan almanız gerektiğinde kopyalamak ve taşımak işlemlerini nasıl gerçekleştireceğinizi göstermek istiyorum. Bunun için yine örnek tablomuz veri kopyalamak ve taşımak. Dosyayı açıyorum. İlgili dosyanın ilk sayfasında matematik dersine ait notlar var. Ben tüm tabloyu müzik sayfasına kopyalayıp ardından da notları silerek yeni notları girmek istiyorum. Örneğin tüm tabloyu mouse'la seçtim. Mouse'un sağ tuşuna seçili alan üzerinde basıp kopyala dedim. Ardından hangi sayfaya götüreceksem onu işaretleyip sayfadaki lokasyonu da göstermem gerekiyor. Örneğin A1'de olduğunu beyan edip sağ tuştan yapıştırma seçeneklerindeki ilk seçenek, hemen yapıştıra basarak sonucu elde ediyorum. Gördüğünüz gibi tarih kısmı sığmadı. Sütun genişliğini hemen toparlıyorum ve sınav notlarını da siliyorum. Bu şekilde bir veriyi bir başka sayfaya rahatlıkla kopyalayabilirsiniz. Birden fazla yöntemi var kopyalamanın. Tekrar gideceğim ve diğer yöntemleri sizlere göstermek istiyorum. Ders adı ve isim ve soyadları sadece almak istiyorum. Seçtim. Ctrl C klavyeden Ctrl C, bakın şurada panoda kopyalama komutunun üstünde gösteriyorum sizlere. Ctrl C bir kısa yol. Kopyala dediğinizde aynı sonucu elde ediyorsunuz. Mouse'un kopyala komutuyla aynı pozisyondasınız şu anda. Beden sayfasına geldim. Yeri gösterdim. İstersem klavyeden Ctrl V'ye basarak verileri buraya yapıştırabilirim. Matematik sayfasındaki kopyalama komutu sürdüğü müddetçe biz bunu başka bir sayfaya da yapıştırabiliriz. Örneğin buraya gelip yapıştırıyorum. Son olarak kimya sayfasına geliyorum. Yapıştırmak için ister mouse'un sağ tuşunu, istersek bakın panodaki yapıştırma komutunu direkt kullanabilirim. Kopyala ve yapıştırma arasındaki tüm ilişkiler serbesttir. İstediğiniz yöntemle kopyala deyip istediğiniz yöntemle yapıştırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Aynı sayfada bir işlem yapalım. Bakın bulunduğum yerdeki veriyi bu sefer kesiyorum makasla ve bir başka lokasyona götürüp oraya yapıştırıyorum. Tekrar göstereceğim. Bakın şuradaki makası kullanacağım. Panodaki makası. Bu arada kısa yolu neymiş? Ctrl X, gördüğünüz gibi makasla kesiyorum. Bir başka lokasyon gösterip yapıştır komutunu kullanıyorum. Dediğim gibi ister klavyeden, ister sağ tuştan, ister kısa yollarla kopyala deyip diğer tüm yöntemlerle yapıştırabilirsiniz. Son olarak tekrar bir kopyalama yöntemi göstereyim. Bakın A1'e gelip Enter'a basıyorum. Enter'da bir yapıştırma yöntemidir. Rahatlıkla yine Enter'ı da kullanabilirsiniz.
Kopyalamak ve yapıştırmak üzerine el deneyimleriniz, becerilerinizin iyi olması gerekir. Veriyi Microsoft ürününün tamamından tüm uygulamalardan birbirine kopyalayabilirsiniz. Yani Word'de olan bir tabloyu da buraya kopyalamak veya buradan da Word'e götürmek mümkün. Genel anlamda kopyalama komutlarına hakim olmalısınız ve var olan kopyalama komutları diğer tüm Office programlarında da benzerlik içerdiğinden aynı yöntemleri diğer uygulamalarda da kullanabilirsiniz.